Arkadaşlarım. Şöyle hard bir satın alım yapalım. Kapattım gözleri. Yuvarlarsa 25.000 lira diyebiliriz. Bakalım ne olacak. Heyecan dorukta. Taktik maktik yok. Bam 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 bam. Haydi oğlum güzel başlayacak. Bak güzel ekrana benziyor burası. Evet atla da gel. Kız. Aşağı. Aşağı table yapacağız. Kendine gel. <laughs> Şıkkır şıkkır. <laughs> Çok güzel mega. Bam bam. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? En çılgın, en popüler, en fantastik slot oyunu olan Sweet Bonanza'dayız. Güzel başladık gibi sanki. Gerçekten şaka filan bir yana güzel başladık gibi. Aynen 6000 lira da buradan gel desek bir congo, bir congo, bir congo daha. <laughs> Mesela yani. Fena başlamadık ama şaka filan bir yana değerli arkadaşlarım ki şöyle bir 200x'e filan başlarsak tadından yenmez. Önerdiğim ve oynadığım yerlerde yorumlar kısmından üye olabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız, her daim yanınızda değerli saygıdeğer arkadaşlar, unutmayın. Bilginiz olsun. Özellikle link üzerinden üye olduğunuz takdirde en ufak sorunda buyurun gelin konuşalım değerli dostlarım. Heyecan dorukta son 3. Azıcık vereydim bir şeyler, bir değdirelim bakalım. Bir daha değdirelim. Bir nazar aldık mı gider ayak? Alamadık değerli dostlarım. 1000 lira da buradan geldi desek birer zarar yazdık. Dikiş tutar mı? Tutmam herhalde ya. Verdim Congo'yu. <laughs> Zaman koyamam. Dayanamam diyorum. Birer tane yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Yorum nereden çıktı? Birer tane like'larınızı bekliyorum. Haydi birer tane like atalım. Sulama, söndürme ve gezdirme. Hatta yağlama ekibi hazırlıklı olun değerli kardeşlerim. Altın vuruş yapıyoruz değerli dostlar. Ya Hero'ya Mero'ya moduna biraz erken girdik. Aslında vitesi düşerek biraz devam da edebilirdik. Bir bakalım şu turu da bir gözleyelim. Bir gözlemleyelim daha doğrusu. Ah sıyırdı. Ah, oh. Neyse. Money money'dir. <laughs> Money money'dir hesabı. Haydi Şemistan. Çekeye fırlat, yine 50x civarında ilerliyoruz değerli arkadaşlarım. 5 adet spinimiz var. Biraz vitesi düşsek olurmuş sanki. Gerçekten şaka filan yana olurmuş yani. 22 çarpan da burada var. 3300 lira da buradan aldık. Yine 8000 lira da burada zarar yazsak. Var mı son dakika bir şöyle müdahale ettim. Geldi şimdi buradan dön. Değil mi? Zor iş. Yapıştırdım değerli dostlar. Kapattım bir daha. <laughs> Random diyorum. <laughs> Yansın buralar. Yanar mı buralar? Yanacak mı buralar değerli arkadaşlarım? Daha vitesi az öne düşmeliydik bence. Şu dakikadan sonra vites düşmenin pek de anlamı Yok gibi. Bakalım şurada bir 200x alarak tekrardan şöyle küllerimizden doğabiliriz değerli arkadaşlarım. Şöyle bir müdahale edelim bakalım. Bir borazan mı geldi? Öttür oğlum. Geldi. <laughs> Tamam, sabaha kalmaz. <laughs> Hem de 4 scatter'lı. Sever misiniz? <laughs> Hadi oğlum azıcık saplayak artık. Haydi Cenabettin. Şu ekranın güzelliğine bakın. Şu enda, şu kuğu mübarek ama biraz çarpan sıkıntısı çekiyoruz değerli arkadaşlarım. Yani bu da kötü geçerse buradan dönüşümüz gerçekten zor olabilir. Onun da eklemesini yapıyorum ama güzel ekranlarda gelmeye devam ediyor. Her an, her an buralar karışabilir diye eklemek istiyorum. Şuraya bakın. <laughs> Ben dedim. Kum kum. Yummy yummy. Yummy yummy dellenme yummy. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Döndük. <laughs> Hem de coşkulu. Hem de yapıştım tırnak döndük. Daha spinlerimiz de var. Devamı da gelebilir değerli arkadaşlarım. 200x istedik. Çok istememiştik. Ama bozuldu. Şöyle bir müdahale edelim bakalım. Bir daha değdirelim. Ah. Artık düşelim değerli arkadaşlarım. Bence yeterli. <laughs> Bence bu kadar aksiyon yeterli. Her an frutti. <laughs> Tutti, muritti, aço, maço, takiko. Fako fako basmasa olmamak adına. Ah, nazar aldık zannettim bir an. Biraz düştüm. En azından kötü geçerse de savaşacak paramız olsun değerli arkadaşlarım. Ver, ver coşkuyu nereye kadar? Nereye kadar ama çılgın ekranlara da gelmeye devam ediyor aynı zamanda. <laughs> Çarpan nerede? Bir daha değdirdim şöyle. Hadi oğlum. Allah Allah. Açılmadı bir türlü ya. <laughs> Açılamıyor şöyle. Kendini bulamadı değerli arkadaşlarım. Hala bulamadı yani kendini. Burada da bir cacık yok. 3 spinimiz var. Yine sıkıntı devam ediyor. Nasıl başladı aşkımız? Nasıl gidiyoruz? 3000 nerede? 12.000 nerede? Nerede? Var mı son dakika golü? Burada da bir cacık yok. 240 da buradan geldi. Ne kadar zararımız var? Kasamızın yarısından bir tık fazlasını kaybetmiş. Tam yarısını kaybetmiş durumdayız. Bir tık fazlası değil. 25 bin lirayla gelmiştik. Karıştırdım 30 bin lira falan zannettim bir an. <laughs> Haydi kız. Ayşo. Yine bir 200x. Bırak şunu. Döner miyiz değerli arkadaşlarım? Var çılgın dönüşlerimiz. Bir daha söyle. <laughs> Aha, Borazan. <laughs> Öttürme time. Haydi İbrahim. Giy oğlum artık şu işleri ya. Aynen şu ekranın güzelliğine bakın ya. Oh, bir Borazan daha. Bir free spin daha geldi değerli arkadaşlarım. İkinci uzatmadayız. 2600 liramız var. Son paramızı bastık. 25 bin lira mega bir kasayla gelmiştik. Mega bir vurguna geldiydik ama <laughs> şu an biraz sıkıntılı. Çılgın bir çarpana bakar diye de eklemek istiyorum. Gelmiyor ama o da ayrı konu.
Bir müdahale edelim. Bozduk bozduk. <laughs> Bozuldu bozuldu. <laughs> Öttürecek galiba artık. Bence öttürme garantili bir satın alıma benzemeye başladı değerli arkadaşlarım. Bu kadar uzatmanın arkasında da bir 200x alamıyorsak zalimin oğlundan daha da söyleyecek bir şey yok. Olmasa gerek diyorum, bilmiyorum. Bir şey yapmasalar bari diyorum. Evet oğlum haydi. Allah Allah. Bir müdahale ettim. Hiç gelen giden yok. Bozuldu gibi değerli arkadaşlarım. Bir daha şöyle söyle. Bir daha söyle. Haydi oğlum bırak faşolu. Güzel ekrana benziyor. Burası yürüyebilir değerli arkadaşlarım. Yine yürümüyor. Bir nazar alamadık. Nazar lazım. Acil bir nazar çıkarmamız lazım. Son 7000 liramız kaldı. Kapattım bir daha. <laughs> Çok da kapatacak bir yer kalmadı ama. Verdim coşkuyu. Verdim Congo'yu değerli arkadaşlarım. Bakalım neler olacak. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi 18 bin lira kötü bir zararımız var. Çılgın dönüşlerimiz bir aylı fazla. Döneriz. Yaptık bunları daha önce. Soto'nun en çılgın, en fantastik, en muazzam oyundayız değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi her an buralar karışabilir diye eklemek istiyorum. Vaziyetleri bozmuyoruz değerli arkadaşlar. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere dert girmez bebeğim oğlum, çarpan at. Şeker şeker. Sensational. Pam pam. <laughs> Sabaha koyamıyorum. Sorry. Sorry diyorum. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? Gerçekten mor şeker giren yere dert girmiyor, yine dellendi. Ah yine dellendi. Biraz çarpan sıkıntısı yaşıyoruz. 5 spinimiz var değerli arkadaşlarım. Vaziyetleri bozmuyoruz. Sulama söndürme. Yağlama ekibi. Gezdirin. Fes başıma, hortum elime gezdirin değerli kardeşlerim. Ah. Oğlum çok güzeldi orası. Niye dellendin yine böyle? Neyse 1000 lira congoladık. <laughs> Yani 18 bin zararın yanında 1000 lirayı ne yapacaksak o da ayrı konu değerli arkadaşlarım. Önerdiğim yerlerden bahsettim. Yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Görüyorsunuz başımıza neler geliyor değerli dostlarım. Ne yazık ki her zaman her şey böyle günlük gülistanlık olmuyor. Ne yazık ki. Bakın bak. Bir nazar. Nanay. Ah.
Burada bir şeyler var mı? Döner miyiz buradan değerli arkadaşlarım? Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. <laughs> Congo yok mu Congo? Congo, Congo. <laughs> Çarpan, çarpan Congo daha anla işte. <laughs> Kul diyor. <laughs> Yamı yok mu? Şıkkır şıkkır. <laughs> Sensational. Pam pam. <laughs> Dayanamam. Son dakika golü buna derler değerli arkadaşlarım. Gerçekten. Bir sürü üste vermedi. Belki bunu da verir. Burada da bir 200x alırsak şöyle kasamı toparlarız. Çok çılgın bir şekilde dönmeye çalışıyoruz. Hala 9 lira zararımız var. Ama son satın alımımız bayağı iyiydi. Bir de ucundan döndük. Tam ucundan. <laughs> Abartmıyorum. Çok ucundan döndük değerli arkadaşlarım. Haydi. Haydi şu pengueni yapak. Acaba biraz vitesi düşmeli miydik değerli arkadaşlarım? Biraz coştuk mu yine? Bilmiyorum. Yine karışık işler. Yine işler karıştı. Derken 1000 lira da buradan ateşledi. 5 spinimiz var. Biraz işler karışık ama öldürme bari oğlum. Öldürme. Gaz! Ayşo. <laughs> 2150 lira da buradan geldi. Güzel. Nice diyelim. 50x daha itibariyle geçtik değerli arkadaşlarım. Ama aradığımız yine bulduğumuz pek de söylenemez mi? Söylenebilir mi? Yani <laughs> fena değil. En azından yine bizi tuttu, son dakika yolluğunu yaptı. Bir hard satın alım yapalım değerli arkadaşlarım. Ne olacaksa olsun ya. Bir 200x'e döneriz. Bir 300x'e kendimizi de ödüllendirebiliriz. Bilmiyorum. Nabza göre şerbet yapacağız ama yapamıyoruz. Saplayamadık şöyle az tadıyla. <sighs> Ha, bilmiyorum ya. Acaba küçük mü gitseydik böyle? Böyle yine niye dellendik yine birdenbire? <laughs> Niye böyle? Bilmiyorum. At iki tane yeşil. Biraz açılıyor gibi değil mi değerli arkadaşlarım? Biraz açılıyor gibi sanki. At iki tane kalp oğlum şuraya. İki nereden çıktı? Üç tane. Bir müdahale ettim. Gitti lahmacun fırını gibi duruyor. Çarpanlara bakın değerli dostlar. Atmamak için böyle 2-3 2-3 nereden bulduysa hepsini toplamış gelmiş. Nanay olduk nanay. Şöyle bir denesek mi ya? Girmez mi? Şuradan bir deneyelim.
Ne kadar zararımız var? 21 bin lira zararımız var. <laughs> Gel de dön. Gel de dön. Nasıl döneceksek değerli arkadaşlarım. Gerçekten sıkıntı içerisinde nazar aldık. At oğlum bir çarpan. At oğlum güzel bir çarpan, yansın buralar. Sulama, söndürme, yağlama ekibi. Yağlamaya başlayın kardeşlerim. <laughs> Biraz congolayak şöyle. Biraz belki kendimize gelelim şöyle. Tekrardan bir 8 bin liraya falan çıksak. Ölme şeyim ölme. Yok, yol çok uzun değerli dostlar. Dönsek bile, yani şuralardan dönsek bile yol gerçekten çok uzun ki hiç dönmeye niyeti de yok. Bugünlük böyle. Aşkımız buraya kadarmış mı diyeceğiz. Niye doğru düzgün çarpan atmıyorsun buraya mesela? Ucundan ucundan böyle. Ucundan ucundan. Haydi İbrahim. Son iki değerli arkadaşlarım. Umutların tükendiği andayız. Bir sapla mı denesek acaba bu saatten sonra? Nasıl bir şey uygulasak? 3000 liramız var. Bir satın alım daha yapalım. 22 bin lira aşırttı. <laughs> Tam blackboard. Yarım değil yani. Çeyrek falan değil. Tam böyle 20 küsür bin lira büyük bir zararımız var değerli arkadaşlarım. Bir müdahale edelim bakalım. Sal oğlum kendini. Şuraya bakın değerli dostlar. 100 lira veriyor ya. 100 lirayı ne yapacağız ya biz? Ne yapacağız ya biz bu 100 lirayı? Ne yapacağız biz bunu? <sighs> Olmadı bugün. Aşkımız buraya kadar diyeceğiz. Şöyle birkaç sapla deneyelim. Bir attık. Bunu atamıyoruz. Bu kadar paramız yetmiyor. İnşallah benim yerime sizler kazanırsın diyorum değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapışım trak içeriklerin devam içinde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Navu navu, congo congo diyerekten hoşçakalın.